Merhaba. Tarlanızdan en iyi verimi almak için her şeyi dört dörtlük yapıyorsunuz ama bazen bir şeyler yine de yolunda gitmiyor, değil mi? İşte bu bölümde toprağınızın o gizli potansiyelini nasıl ortaya çıkaracağımızı konuşacağız. Konumuz her şeyin temeli, toprağın ta kendisi. Her çiftçinin eminim canını sıkan o meşhur soruyu hepimiz biliyoruz. Gübreyi veriyorsunuz, suyu eksik etmiyorsunuz ama o yapraklar bir türlü yeşermiyor, sararıp duruyor. Peki sorun ne? Cevap genelde en son baktığımız yerde, toprağın kendisinde. İşte bu duruma biz besin kilitlenmesi diyoruz. Gelin şöyle bir hayal edelim. Kileriniz ağzına kadar yiyecek dolu ama kapısı asma kilitli. İşte toprağınızdaki yüksek pH seviyesi tam olarak bu asma kilidin kendisi. Besinler orada, toprağın içinde ama bitkiniz onlara bir türlü ulaşamıyor. Açlıktan sararıyor adeta. Peki, madem sorun kilitli bir kapı, o zaman ihtiyacımız olan şey ne? Tabii ki doğru bir anahtar. Sadece daha fazla gübre vermek, kilitli bir kapının önüne daha fazla yemek yığmaktan farksız. Hiçbir işe yaramaz. Çözüm, toprağın kimyasını değiştirecek, yani o kilidi açacak bir anahtar kullanmakta. İşte o anahtar da bizim toprak düzenleyici dediğimiz ürünler. Mesela sıvı kükürt bazlı bir düzenleyiciyi ele alalım. Bu ürünler bitkiye doğrudan yemek vermeye çalışmak yerine mutfağın kapısını açıyor. Yani toprağın kendisini iyileştiriyor, o kilitli kapıyı aralıyor ve zaten toprakta var olan besinlerin bitki tarafından alınmasını sağlıyor. Harika, anahtarı bulduk. Peki bu anahtar kilidi tam olarak nasıl açıyor? Sıvı kükürdün toprakta aslında 3 tane çok önemli görevi var. Gelin şimdi bu 3 etkiyi tek tek inceleyelim ve toprağınızı nasıl baştan yarattığını görelim. Aslında süreç oldukça basit ve tamamen doğal bir döngüye dayanıyor. Siz sıvı kükürdü toprağa verdiğiniz anda topraktaki faydalı mikroorganizmalar, yani o küçük işçiler hemen işe koyuluyor. Kükürdü alıp sülfürik aside dönüştürüyorlar. İşte bu asit toprağın pH'ını yavaşça böyle kontrollü bir şekilde aşağı çekiyor ve demir, çinko, fosfor gibi kilitlenmiş ne kadar besin varsa hepsini serbest bırakıyor. Kilit açılıyor. Zaten şu öncesi sonrası karşılaştırması her şeyi anlatıyor, değil mi? Kükürt o sıkışmış, beton gibi olmuş toprağı adeta bir kek gibi kabartıyor. Ona havadar, gözenekli ve süngerimsi bir yapıya kavuşturuyor. Bunun anlamı ne? Toprak artık suyu daha iyi tutuyor ve en önemlisi bitkinin kökleri rahatça, özgürce derinlere doğru ilerleyebiliyor. Ve bakın burası çok kritik. Kükürt sadece toprağın kilidini açan bir anahtar değil. Kendisi aynı zamanda bitki için hayati bir besin maddesi, yani bir makro besin. Bitkinin büyümesi, protein üretmesi, o canlı yemyeşil rengini koruması için kükürde doğrudan ihtiyacı var. Yani ne yapmış oluyoruz? Tek bir ürünle hem kilidi açıyoruz hem de bitkinin karnını doyuruyoruz. Bir taşla iki kuş.
Peki bu ürünün içinde tam olarak ne var diye baktığımızda, formülün neredeyse yarısı organik asitler. Bu ne demek? pH'ı düşürme işini hızlandıran turbo motoru gibi düşünebilirsiniz. Geri kalan organik madde ve karbonsa toprağı canlandırıyor, yapısını güçlendiriyor. Kısacası içindeki her bir bileşen toprağın genel sağlığını iyileştirmek için bir araya gelmiş bir ekip gibi çalışıyor. Tamam, teoriyi anladık. Peki bu anlattıklarımız özellikle Türkiye'nin hangi bölgeleri için hayati önem taşıyor? Şimdi biraz da coğrafyaya odaklanalım ve bu sorunun en çok nerede karşımıza çıktığına bakalım. Bu tablo aslında durumu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın, İç Anadolu'dan Ege'ye, Akdeniz'e kadar uzanan devasa bir coğrafyada yüksek pH ve kireç sorunu başrolde. Bu bölgelerde buğdaydan pamuğa, meyve ağaçlarından bağlara kadar sayısız ürün adeta bir besin kıtlığı yaşıyor. Konya Ovası gibi yoğun sulama yapılan yerlerde ise işin içine bir de tuzluluk stresi giriyor. Yani kısacası konuştuğumuz bu çözüm Türkiye tarımının çok ama çok büyük bir bölümünü doğrudan ilgilendiriyor. Peki, tüm bu teknik detayları bir kenara bırakıp sonuca odaklanalım. Çiftçi için en önemli olan şeye, daha sağlıklı bir toprak, kaçınılmaz olarak daha bereketli, daha kaliteli bir hasat demektir. Bütün bu çabanın hedefi bu. Şöyle bir toparlayacak olursak, doğru bir toprak düzenlemesiyle verdiğiniz diğer gübrelerin boşa gitmesini önlemiş oluyorsunuz. Paranızı koruyorsunuz. Yaprak sararması gibi sorunların köküne iniyorsunuz. Bitkinin tuzluluk stresine girmesini engelliyorsunuz ve belki de en önemlisi her şeyin temeli olan o kök sistemini güçlü, sağlıklı ve derinlere giden bir yapıya kavuşturuyorsunuz. Ekrandaki bu söz aslında bütün anlattıklarımızı tek bir cümlede özetliyor. Sağlıklı toprak sadece bitkiyi beslemez, tarlanızın tüm potansiyelinin kilidini açar. Unutmayın, toprağa yaptığınız bu yatırım sadece bu senenin hasadına değil, tarlanızın, çiftliğinizin geleceğine yapılmış bir yatırımdır. Ve bitirirken aklınızda şu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Toprağınız sizin için mi çalışıyor yoksa size karşı mı savaşıyor? Unutmayın, doğru anahtarı bulduğunuzda bu sorunun cevabı her şeyi değiştirebilir.